Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 14 Nisan, benim de doğum günüm. Bir açık hava videosu yapacağım. Umarım sesim iyi geliyordur. Bodrum'dayım. Evet, Grain Türk halka arzı, eşit bir halka arz. Buna değineceğiz. CVKM Maden ve Kopol halka arzını bozar mı? Birazcık buna bakacağız. Halka arzlar kan emiyor mu borsamızdan? Çünkü birazcık sıklaştı ki 2023'ün böyle olacağını biliyorduk aslında. 2023 halka arzlarının bol olacağı, bol şirketin halka arz olacağı bir sene olacak. Evet, şu an için kan emiyor. Yabancı yatırımcı gelse hiçbir sorun değil. Yerli yatırımcının güveni olsa yine hiçbir sorun değil. Çünkü hala borsamızda aslında Türk insanı borsaya uzak. Ama şu an için evet, halka arzlar kan emiyor. Bu kadar çok halka arzı kaldırabilecek bir de bir borsamız henüz yok. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. Nakit bulundurmak lazım. Ve doğru hisselerde olmak lazım. Hisse bazlı hareketleri de çok görüyoruz. Europower'ın başvurusu bitti. Rekor bir başvuru olacak. Aslında Europower'dan sonra biz bu halka arzı Grain Türk'e ne kadar kişinin başvurabileceğini aşağı yukarı hesaplıyor olacağız. Çünkü geçen bir istatistik yayınlandı ve 5000 TL'nin altında hesabı olan kişi neredeyse %50, yani neredeyse yarısı 5000 TL'nin altında, çok küçük yatırımcı kaldı ve bunlar çok net bir şekilde halka arz yatırımcısı. Bunlar halka arzlara girip çıkıyorlar. Uzun vadeli de düşünmüyorlar. Ben Grain Türk'ün uzun vadeli olabilecek bir şirket olduğunu düşünüyorum. Kopol ve CVKMD'yi bozar mı sorusuna da evet, bozma ihtimali var gibi duruyor. Ve şunu da söylemek lazım. Önceden halka arzlarda şunu görüyorduk. Tavan bozduktan sonra tekrar bir atak oluyordu. Ama bu trendin de bozulduğunu Akfen ile Eksun ile gördük. Bu da aslında birazcık tavan potansiyelini kısan şeyler. Ben Kopol'da da CVKM'de de bunların uzun vadeli tutulabilecek kalitede şirketler olduğunu düşünüyorum demiştim. Grain Türk'ün bu kalitede bir şirket olup olmadığı ile ilgili zaten bir görüşüm şu an için olmasa da potansiyel olarak iyi bir potansiyelli olduğunu düşünüyorum ve halka arz fiyatında ucuz olduğunu düşünüyorum diyeyim. O yüzden de ben bu halka arzı unuturum. Hani çok değmez öyle satmayla etmeyle diyorum. Tabii ki de bu kaç tavan yaptığıyla da alakalı. Şimdi arkadaşlar Grain Türk'e bir bakalım. Öncelikle ufak bir halka arz, toplam büyüklüğü 440 milyon TL. Yeni gelen kuralları ne zaten 750 milyon TL'nin altında olduğu an bütün olarak bireysele ayrılmış oluyor. Yani kurumsala falan pay kalmıyor. Bu ne demek oluyor? Belli bir evreden kurumsallar almak için de emir koyacaklar. Yani payların hepsinin bireyselde olması aslında iyi haber.
T1, T2 uygun, yani aynı gün. Bu arada halka arzımız 18-19 Nisan olacak. Yani 19 Nisan'da bile halka arzınızı herhangi bir hisseyi satıp bu halka arza Grain Türk'e katılabilirsiniz. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? 18-19 Nisan'da CVKMD ve Kopol'un 4. ve 5. günü oluyor. İnsanlar zaten halka arz hesabı olduğu için Grain Türk'ü alabilmek adına ki Europower'da işlem açılmamış olacak ve mevcut bir halka arz olmadığı için CVKMD ve Kopol'u satıp buna girerler mi sorusunun cevabı evet, yani birkaçında böyle bir alışkanlık olabilir. Bunu dürüstçe söylemek lazım. 25 milyon lot satılacak. İşte gördüğünüz gibi işletme sermayesine ayrılıyor ve yeşil enerjiye ayrılıyor. Taahhütler var. Fiyat istikrarı planlanmamış ki zaten full eşit. Çok da gerek yok. Halka açıklık oranı %20. Az bir oran, güzeldir. İskonto oranı %20. Ben %20'nin olduğunu düşünüyorum. Katılım endeksine uygun bir halka arz ve dediğim gibi tamamı eşit. Başvuru yerleri de arkadaşlar tüm banka ve kuruluşlar olacak. Graintürk yeni bir şirket. 2014 yılında kurulmuş. Henüz 10 sene bile değil. Ancak baktığımda, finansallarına baktığımda karını arttıran bir şirket olduğunu görüyorum. Ve fiyat olarak da ucuz olduğunu gördüm. Yani bu halka arzı ben yani 20 TL'nin altında net ucuz bir iskontolu bir halka arz olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Ve şirketin kar arttırma oranını iyi buldum. Yani daha 3-4 sene önce 5-6 milyon TL kar eden bu şirket şimdi ise 400 milyon TL'leri bulan bir karı var. Sektörünün zaten tarım olması benim için çok çok okey. Ama dediğim gibi çok eski, büyük krizler görmüş bir şirket de değil. Ama karını çok iyi arttırdığı için ve bu halka arzdan da 400 milyon TL gibi bir para ceplerine koyacakları için bu büyüme potansiyelinden dolayı ben bu şirketin al unut şirketi olduğunu düşünüyorum. Ancak tabii ki de yani gidip 15 tavan yaparsa da satılır. Hani onu da söyleyeyim. Ama yine de burada insanların lotlarına sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Peki ne kadar pay düşer? 25 milyon lot var. Şimdi Europower'a benim görüşüm 2 milyon kişinin başvuracağını düşünüyorum. Hatta daha fazlasının başvuracağını düşünüyorum. Ve aynı kişilerin buna da başvuracağını düşündüğüm için kişi başı 11, 12, 13 lot düşecektir. Hatta şöyle bir tweetin altında yorumları da çok şey yapıyorum. 16-17 lot verir demişler. Ben o kadar da vereceğini düşünmüyorum. Yani 350 liralık pay gayet yeterlidir demiş. Ve evet, gerçekten 350 TL'lik pay gayet yeterlidir. Adam başı 200 TL falan düşecektir. Bunun için de kafa yormaya gerek yok. Gireyim mi? Girin. 200 TL dursun. Belki şirket çok iyi yerlere gelir. Seneye o para 1000 TL olur.
Özetle söyleyeceklerim bu kadar. Diğer halka arzımız var. Ona da değineceğim. Aslında daha detaylı olması gereken halka arzımız. O halka arz çok büyük bir halka arz. Ama özetle Green Türk'e katılalım. Tabii ki de katılın. Dursun köşede. Zaten zarara geçmezsiniz. Hisse zarar yazmaz. Her türlü enflasyon üzerinde olur. Dediğim gibi zaten halka arzlar iskonto olur. Bu halka arza giriyoruz arkadaşlar. Çok da konuşacak bir şey yok. Diğer cvkmd, Europower, Koza ne olur, tavan serisine devam eder mi? Derinlikleri nedir soruları için kanalıma abone olun. Bunlarla ilgili zaten video yapacağım. Ama söylemek gerekirse ikinci gününde Kopol ve CBKMD'nin güzel atlattığını söyleyebilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız ve videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Beni aynı zamanda Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter'da da bol bol hisselerle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Ayhan Kayan 14 yazarsanız görürsünüz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakınız. Esenle kalınız.